Merhaba arkadaşlar, Bir Trader kanalına hoş geldiniz. Eğer videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak beni desteklerseniz sevinirim. Avrupa'nın ödüllü Forex firması ForexTR artık Türkiye'de üç yılı aşkın süredir kesintisiz ve kaliteli hizmetiyle faaliyetlerine devam ediyor. Forex piyasasında işlem yapan ya da yapmak isteyen yatırımcılar, özellikle gram altın, döviz ve kripto para işlemlerinde kaldıraçlı alım satım yapmak isteyenler açıklama kısmına bıraktığım linkten üye olmanız durumunda yatırımcılar için oluşturmuş olduğum WhatsApp grubuna üye olabilirsiniz ve yatırımlarınızı daha karlı hale getirebilirsiniz. Haftanın son işlem günü dolar T L paritesiyle başlayalım. Dolar kurundaki düşüş e, hızlanıyor arkadaşlar. E, pazartesi günü dolar kuru on üç seksen altı seviyesini e, aşmıştı. E, günün devamında döviz endeksli Türk lirası mevduat planının açıklaması ile birlikte e, döviz kurundaki e, oldukça sert düşüş yaşandı. E, ilk gün on üç elliye kadar gerilemişti dolar kuru. Dün e, on on beş seviyesini e, görmüş durumdaydı. E, kur bugün tekrar e, kafasını yukarı yönlü e, kaldırmış durumda arkadaşlar. E, gün içinde e, on bir seksen beş seviyesine e, tırmandı, açtı. E, Türk lirası dün dolar karşısında yükselişini dördüncü güne taşıdı aslında baktığımız zaman da. E, dün yine gelişmekte olan ülke para birimlerinde alıcılı bir seyir izlendi. E, Türk lirasının dolar karşısında yüzde altı oranında yükselişle e, en iyi performans gösteren gelişen ülke para birimi konumunda yer aldı. Ee, yine Türkiye beş yıllık C D S primi ise beş yüz elli altı baz puana inmiş durumda. İnmiş dediğime bakmayın, inanılmaz yüksek seviyeler bunlar. Ee, çünkü altı yüz yirmi üç altı yüz yirmi dört seviyelerine kadar çıkmıştı bir ara geçtiğimiz birkaç gün içerisinde. Ee, onun dışında on yıllık tahvil faizi ise yüzde yirmi üç virgül altmış dört seviyesinde kapandı ve yüksek seviyelerde kalmaya devam etti. Onun dışında arkadaşlar pazartesi yaşanan zirve ve zirveden dönüşle beraber kurdaki düşüş yüzde kırkı geçmiş durumda. Ee, bugün E, yurt dışında Noel sebebiyle e, başta A B D ve Avrupa ülkeleri olmak üzere e, piyasalar bugün e, o tarafta kapalı arkadaşlar. E, bu sebeple haftanın son işlem gününde hareketlilik bir miktar dar olacaktır. E, öbür yandan kur korumalı mevduatta azami faiz Hazine ve Maliye Bakanlığı tarafından belirlendi. E, buna göre bankalar Merkez Bankası politika faizinin üç yüz baz puan üstünde azami faiz verebilecekler. E, bu da en düşük faizin yüzde on dört, en yüksek faizin ise yüzde on yedi olacağı anlamına geliyor. E, Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati kur korumalı Türk lirası mevduat hesabına geçişin e, dün sabah itibariyle on milyar lira olduğunu ve bu rakamın daha da artmaya devam ettiğini açıkladı arkadaşlar. Ee, onun dışında yeni mevduat e, ürününe olan talep izlenmeye devam edilecek. Bu çok önemli çünkü e, milletin ne kadar buraya parasını ayıracağı e, takibimizde olacak. Diğer taraftan dün dolar endeksinin doksan altı bin e, seviyesine gerilemesi ve hatta şu an doksan altı bin de aşağısında. E, bu da tabii ki de gelişmekte olan ülke para birimleri e, açısından iyi, baskıyı azaltmış durumda. E, onun dışında arkadaşlar en önemli konulardan bir tanesi de arkadaşlar E, bu şekilde e, yeni çıkan enstrümanın Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası net rezervi olan e, paradan harcanmaması gerekiyor. E, Merkez Bankası net rezervi geçen hafta dokuz milyar dolar azalmış durumda ve e, on iki virgül iki milyar dolara kadar geriledi. E, kısa sürede e, işe yarayan bu enstrüman arkadaşlar e, orta ve uzun vadede en büyük risk haline gelen rezervlerin bu plan içerisine dahil edilmediğine dair e, çok net açıklama yapılması gerekiyor açıkçası. E, önceki dönemde rezervlerin kuru dizginlemek için kullanılmasıyla bugün e, bu savunmasız yükselişlere maruz kaldık. Çünkü bütün parayı e, yaktılar açıkçası söylemek gerekirse. E, zaten bir ve on yedi Aralık döneminde de Merkez Bankası beş defa kura e, müdahalede bulundu ve geçen hafta net rezervler sekiz milyar dolar azalmış durumdaydı. E, bu hafta kurda yaşanan düşüş sadece mudilerin dövizden vazgeçmesinden kaynaklanıyorsa eğer e, iyi bir şey. Fakat döviz satışı da varsa Merkez Bankası, kamu bankaları tarafından e, bu durum çok çok daha büyük e, riskler almak demek arkadaşlar. E, şu an yurt dışında arkadaşlar özellikle e, bekle gör e, politikası uyguluyor. E, çünkü e, Fitch Ratings'ten e, gelişmekte olan Avrupa Ülke e, Kredi Notları Başkanı Paul Gamble, e, Türkiye'nin liraya destek vermek ve dolarizasyonu azaltmak için ortaya koyduğu radikal yeni planın e, potansiyel maliyetleri olabileceğini, ancak planın çalışıp çalışmayacağını görmek için e, zamana ihtiyaç olduğunu söyledi arkadaşlar. E, onun dışında grafik üzerinde incelemek gerekirse özellikle dün ve bugün arkadaşlar e, F X piyasalarında on altmış iki seviyesine kadar gerilip e, buraya kadar geri çekilip sonra tekrar yukarıya çıkışına devam ettirdi. E, yani buraya baktığımız zaman özellikle şu seviyeden dün e, alıcılar vardı ve bu seviye aşağısına geçirtmemeye çalıştılar. E, burada on bir altmış beş seviyesini görüyorsunuz zaten. on bir altmış beş seviyesinin üzerinde kalıcı günlük kapanışlarda özellikle geçerse e, on iki elli seviyesi, seviyesi yukarıda ilk hedefimiz olacak. E, eğer on iki elli seviyesine geçerse de zaten kurda yükselişlerin önünü e, daha e, zor geçemez arkadaşlar. Çünkü burada e, en azından e, on üç seviyelerin on üç elli seviyesinde on üç yetmiş seviyesine kadar e, yükseliş gelecektir. Fakat dediğim gibi burada birkaç gün özellikle e, yeni sistemin çalışıp çalışmadığına bakmak lazım. Eğer on altmış iki seviyesinin aşağısına gelir, gerilerse e, pazartesi salı e, bu seviyenin altmış aşağısına gelirse burada e, on seviyelerine yakın bir seviyelerde fiyatlama yapabilir. on sıfır iki, on sıfır beşlere kadar e, tekrar gerileme e, yaşatabilir arkadaşlar. Şu an dediğim gibi e, biraz daha e, on altmış iki seviyesine kadar e, gerileme durumda burada alım yapılıp e, yukarıda e, arkadaşlar on bir seviyelerine doğru on bir elli seviyelerinde e, kar satışı yapılabilir. Yani şu e, bant on altmış beş, on altmış iki ile on bir altmış beş bandı arkadaşlar. E, alım satım e, band arası aralığı gayet iyi bir e, sonuç verecektir diye düşünüyorum.
Ee, bana kalırsa kurdaki geri çekilme bir müddet daha devam edecek. Yani on altmış iki seviyesinin aşağısını kırma potansiyeli var. Ee, burada yapılması gereken en büyük şey, e, on altmış ikiye yakın seviyelerden alıp on altmış dört altmış beş seviyelerinden F X piyasalarından alıp aşağıya stop loss koyup, e, yukarıda da arkadaşlar karımızı realize etmek olacaktır. E, bu gibi fiyat dalgalanmalarından yararlanmak olacaktır. E, biraz da ons altın tarafına bakalım arkadaşlar. Ons altında zaten bugün, e, Noel nedeniyle kapalı, kapalı zaten piyasa. Ons altın gümüş piya-, gümüş piyasası kapalı. E, baktığımız zaman arkadaşlar ons altın kritik direnç olan, e, bin sekiz yüz dolar seviyesini kırmış durumda ve üzerinde fiyatlamaya devam ediyor. Gün içerisinde arkadaşlar en son burada, e, bin sekiz yüz on bir dolar seviyesine kadar tırmanmış oldu, e, dün itibariyle. A B D dolar endeksinin gerilemesiyle özellikle ons altın üzerindeki baskı azaldı. Fakat önümüzdeki aylarda A B D Merkez Bankası Fed'in faiz artışını, e, esas aldığımızda ons altın baskı altında kalabilir ve geri çekilmelerin devamı gelebilir. Ee, özellikle dün, e, arkadaşlar A B D eski Hazine Bakanı, e, Lawrence Summers'tan gelen açıklamalar önemliydi. Lawrence A B D ekonomisinde önce resesyon ve ardından ekonomik durgunluk dönemine girilebileceği olasılığına vurgu yaptı ve, e, ekonomideki aşırı ısınmanın enflasyonda sürekli artışa neden olduğunu belirtti. E, dedi ki endişem resesyona neden olmadan enflasyonu indirmenin zor olacağı bir noktaya doğru, e, ilerliyor olmamız dedi. E, açıklama altın fiyatlarına, e, olumlu olarak yansıttı arkadaşlar. E, dediğim gibi bugün, e, A B D piyasaları kapalı, e, açıklanacak bir veri de, e, bulunmuyor. E, bin sekiz yüz seviyesinin üzerinde, e, kalması, özellikle Noel'den sonra kalması bin sekiz yüz on beş seviyesine, onun üzerinde bin sekiz yüz otuz üç seviyesine, e, getirecektir zaten. E, bin sekiz yüz seviyesinin üzerinde alım yapmak gayet mantıklı olacaktır. Aşağısına kesinlikle stop loss koymak gerekiyor. E, çünkü düşüşlerde bin yedi yüz seksen bin yedi yüz altmış üç seviyelerine kadar, e, geri çekilme potansiyeli var. E, her ne kadar ons altın bin sekiz yüz seviyesinin üzerinde, e, şu an olsa da arkadaşlar, e, genel kanım, e, hala güçsüz olmaya devam ediyor. Çünkü gelen açıklamalar bu yönde, faiz artışı, e, olacak zaten. E, varlık alımları da hızlı bir şekilde otuz milyar dolar kadar, e, iki kat, e, azaltıma gidildi. O yüzden ons altın biraz daha güçsüz kalmaya devam ediyor. E, biraz da gram altın tarafına bakalım. E, şimdi gram altın fiyatına baktığımız zaman da, e, gram altın fiyatları rekor kırmasının ardından son bir ayın en düşük seviyesine gerilemiş durumda. E, gram altın hafta başına bin altmış T L ile tüm zamanların en yüksek seviyesini görmüş durumdaydı. E, açıklanan Türk lirası mevduat paketinin ardından fiyatta, e, ya-, düşüş yaşandı arkadaşlar. E, ve düşüş yaşanmaya da devam ediyor aslında. E, gram altın dün burada, e, beş yüz doksan dört seviyesine kadar geriledi spot piyasada ve aylık bazda yüzde on beş gerilemiş oldu.
Ee, onun dışında e, bugün e, dolar kurundaki yükselişle kafasını yukarıya kaldırmıştı. E, ve altı yüz elli seviyesine, hafiften de altı yüz altmış seviyesine kadar e, yükselmişti arkadaşlar F X piyasasında. E, fakat hala altı yüz elli seviyesinin aşağısında hareket ediyor ve altı yüz elli seviyesinin üzerinde kalıcı kapanış yapamadı. Mum kapanışları gelmesi gerekiyor. Teyit edilmesi gerekiyor burada e, mum kapanışlarının e, günlük grafikte. E, burada altı yüz elli seviyesinde eğer kalıcı bir mum kapanış istikrar devam ederse yedi yüz seviyesine doğru bir akım e, yukarı çıkış gerçekleşebilir. Fakat burada da e, biraz daha altı yüz on beş seviyesine kadar geri çekilmesi e, mümkün arkadaşlar. Çünkü dolar T L kuru geriledikçe burada da e, gerileme olması mümkün. Eğer altı yüz elliyi geçerse alım olarak yatırım tav-, yatırım tavsiyesi olmadan söylüyorum. E, alım olarak e, burada bir e, deneme yapılabilir yedi yüz seviyesine doğru e, gitme potansiyeli. Zaten yedi yüz seviyesine yakın seviyede de kar satışlarınızı mutlaka yapmak gerekiyor. E, biraz da e, gümüş fiyatlarına bakalım. E, gümüş de zaten arkadaşlar Noel tatili nedeniyle bu piyasada kapalı. E, şu an e, yirmi iki yüz yetmiş yedi seviyesine almış olduğu destekle arkadaşlar yirmi üç dolara yakın seviyede seyrediyor zaten. Eğer burada e, yirmi üç dolar seviyesini kırması durumunda e, yirmi üç altı yüz yetmiş seviyesine kadar yukarıya çıkabilir. Fakat ben burada biraz daha e, geri çekilme bekliyorum açıkçası. Çünkü ons altının bin sekiz yüz on beş seviyesini kırma potansiyelinin zayıf olduğunu düşünüyorum. O yüzden arkadaşlar Noel tatili sonrasında da burada e, bir düşüş, aşağıya doğru bir geri çekilme bekliyorum arkadaşlar gümüş, e, gümüş fiyatlarında da. E, almak için de geri çekilmeleri beklemek lazım ya da burada e, yirmi üç seviyesine yakın bir seviye yükselmesi durumunda e, açığa satış pozisyonları da çok güzel bir şekilde değerlendirilebilir. Özellikle buradan açığa satış yapmak gümüşte güzel paralar e, getirecektir arkadaşlar. Dediğim gibi bir Noel tatilinden sonra e, piyasalara bakıp karar vermek daha mantıklı olacaktır. E, Bitcoin tarafına bakalım. Bitcoin arkadaşlar burada e, yirmi Aralık tarihinden bu yana yönünü e, yukarıya çevirmişti. Bitcoin geçtiğimiz gün kırk sekiz bin beş yüz dolar seviyelerinden e, hızlı yükselerek arkadaşlar e, elli bir bin üç yüz yetmiş beş dolara kadar çıktı ve e, elli bin e, dolar psikolojik direncini e, kırmıştı arkadaşlar. E, burada baktığımız zaman gün içerisinde zaten e, kırk beş bin dolar seviyelerine kadar F X'te geriledi ve elli bin dolar seviyesi güzel bir seviyenin üzerinde şu an kapanış yapıyor arkadaşlar. Yapacak eğer bu seviye üzerinde günlük kapanış yaparsa alımlar için gayet uygun olduğunu söylemek mümkün. Şu an zaten elli bin doların üzerinde elli bir bin yüz yetmiş beş seviyesinde e, hareket ediyor. E, alımların bu şekilde gelmesi, e, yukarıya çıkışların önü açılmış oldu eğer e, elli bin dolar seviyesinin üzerine gelmesiyle arkadaşlar. Eğer tekrar elli bin, kırk dokuz bin, kırk sekiz seviyesine gelirse de mutlaka stop losslarınızda e, olmanızda fayda var arkadaşlar. E, elli binden sonra Bitcoin'in önü elli üç bin, elli beş bin, altmış bin dolar seviyelerine kadar e, tek tek kıracağını düşünüyorum açıkçası söylemek gerekirse. E, biraz da gümüş T L tarafına bakalım.
Gümüş T L tarafına baktığımız zaman da arkadaşlar on üç on dokuz seviyesini görmesinin ardından e, dün itibariyle burada baktığımız zaman e, yedi elli iki seviyesine kadar gerilediğini gördük e, gümüşün de. E, genel olarak yedi yetmiş bir seviyesi aşağıda e, zaten bizim e, destek noktamız olacak yedi yetmiş bir seviyesi. Şu an bu seviyenin üzerinde hareket ediyor sekiz altmış bir seviyesinde. E, zaten gümüş fiyatları da e, kapalı olduğu için özellikle e, Noel sebebiyle arkadaşlar burada da çok dar bir bant içerisinde e, hareket edecektir. E, genel olarak baktığımız zaman e, şu an günlük grafik açık arkadaşlar. E, yedi yetmiş bir seviyesine kadar gerilemesi durumunda arkadaşlar tekrar alımlar burada e, devreye girecektir. Fakat e, geri çekilme bekliyorum çünkü dolar kurundaki e, beklediğim geri çekilme buraya da yansıyacaktır. O yüzden e, yedi elli seviyelerine kadar da burada bir gümüşte geri çekilme e, görülebilir arkadaşlar. E, alım için de e, şu an dokuz seviyesinin üzeri geçilmediği sürece alım için de çok e, mümkün gözükmüyor. Çünkü E, alıcıların dokuz seviyesinin üzerinde hızlanıp tekrar e, yukarıya doğru çıkışa e, hareket destek vermesi gerekiyor. Yani şu an dokuz seviyesini geçmediği sürece alım için biraz uygun olduğunu söyleyemeyeceğim. E, o yüzden biraz daha geri çekilmeleri beklemek daha iyi olacaktır gümüşte de. E, analizlerimi bu şekilde bitiriyorum. Herkese iyi trade'ler dilerim. Hoşça kalın.